Şu anda Antalya Antik Dönem Nekropol alanındayız. Nekropolis alanında, yani mezarlık alanında. Antalya Müze Müdürlüğü ve Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan arkeolojik kazı çalışmaları bitirildi. Yaklaşık on bin metrekare alanda bine yakın mezar açığa çıkartıldı.
Doğu Garajı Kültür ve Ticaret Merkezi inşaatı kazı çalışmalarında ortaya çıkan arkeolojik eserler yakında hizmete girecek olan Antalya Nekropolis Müzesi'nde ziyaretçileriyle buluşacak.
Ziyaret esnasında şu e, yan taraflarda gördüğünüz yürüyüş yollarından gelen ziyaretçiler buralardan e, yürüyüş yollarından geçerek hem antik dönem mezar kalıntılarını görebilecek, üst kattaki kapalı sergi alanlarında da buranın antik dönemde nasıl kullanıldığına ilişkin, antik dönemdeki ölü ritüellerinin, cenaze merasimlerinin ne olduğuna ilişkin, neler yapıldığına ilişkin bilgileri alacak. Mezarlardan çıkan buluntulara göre milattan önce üçüncü yüzyıldan yaklaşık bin yıl boyunca, yani altıncı yedinci yüzyıla kadar mezarlık alanı olarak kullanıldığı tespit edildi. Bilindiği gibi Antalya'nın milattan önce ikinci yüzyılın ortalarında, yani takriben yaklaşık milattan önce yüz elli yıllarında Bergamo Kralı ikinci. Attalos Philadelphos tarafından kurulduğu bilinir, kabul edilir ki doğrudur da. Ama buradaki kazılar gösterdi ki Bergamon Kralı Attalos daha bölgede bir kent kurmadan önce de Antalya bölgesinde bu alanda bir yerleşim alanı vardı. Çünkü onun gelmesinden yüz elli yıl, iki yüz yıl öncesine ait arkeolojik eserler buradaki yapılan kazı çalışmalarında gün yüzüne çıkartıldı. Bu açıdan da e, oldukça dediğim gibi önemli bulgular verdi.